Bir annenin çocuğunu koruduğu gibi ülkeyi koruyacak bir güvenlik şemsiyesi olarak tanımlayabiliriz.
Kritik yazılımları işte bu hassasiyetle kodluyor, Türkiye'yi koruyacak hava savunma araçlarını özenle tasarlıyor ve üretiyorlar. Çok katmanlı hava savunma sistemi projesi Çelik Kubbe'nin en kritik noktalarında kadınlar görev alıyor.
Hava Savunma ve Komuta Kontrol Sistemleri Sistem Mühendisi Direktörüyüm. Hava savunma sistemlerinin ve komuta kontrol sistemlerinin mimari analiz çalışmaları, gereksinim analizlerini, tasarımlarını ve bu sistemlerin birlikte çalışabilirliğini sağlayacak şekilde uluslararası standartları da gerçekleştirecek şekilde sistemleri geliştiriyoruz.
Hemen her alanda olduğu gibi Türkiye'nin hava savunmasında da kadınların rolü büyük. ASELSAN'da Milli Çelik Kubbe Projesi'nde çalışan kadınlar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilen Hisar A, Hisar O, Siper ve daha pek çoğunun mimarlarından. Onların emekleriyle Türkiye'nin semalarını koruyacak daha pek çok ürün de gelecekte envantere girecek.
Kadın çalışanlar yöneticilik de dahil olmak üzere Çelik Kubbe projesine yön veren pek çok birimde rol üstleniyor. Farklı projelerde olsalar da yaptıklarıyla gurur duyuyor, kadınların başarabileceklerinin sınırı olmadığını bir kez daha kanıtlıyorlar.
Aselsan'da çalışmak benim çocukluk hayalimdi. Bu ürünleri bir de sahaya gittiğimizde atışlarını veya başarılı bir sonuçla çalıştığını görmek tek kelimeyle gurur verici.
Bir kadın olarak analitik düşünce ve problem çözme yeteneğimi bu alanda kullanabilmeyi bir şans olarak görüyorum.
Çelik Kubbe aslında tüm dünyada çok az ülkenin sahip olduğu katmanlı bir hava savunma çözümü. Bir kadın olarak oraya katkı sağlamak, Hisar projelerin içinde yer, al- yer almak benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı.
Çelik Kubbe konseptindeki her bir katmanda da kadın mühendisler olarak yerimizi almaya da devam edeceğiz.